Deniz'i kim takip etti benim hesabımdan gerçekten hiçbir bilgim yok. Attım zaten Twitter'a, hesabım 7-8 kişi de açık. Kim bakıyordu da takip etti bilmiyorum da bu da büyütülecek bir şey değil yani. Böyle şeyler olabiliyor arkadaşlar. Daha önce yaşanmamış şeyler değil bunlar. TikTok'ta daha önce yaşanan insanların da yaptığı kazalar yani, olabiliyor böyle şeyler. O yüzden fazla büyütülecek bir şey yok yani. Büyütülecek bir şey yok. Hiracım hoş geldin. Cemre ile Merve denize düştü, hangisini kurtarırsın? İkisini de kurtarmam. <laughs> İkisini de ellemem. İkisi de kalsın. Cemre de bilmiyor yüzme, Merve de. İkisi de kalsın.